Vedat, senin ne işin var burada?
Hülya.
Neden geldin Vedat?
Ya ben Zeynep hakkında konuşmaya gelmiştim.
Zeynep'e bir şey mi oldu yoksa? Söylesene, bir şey mi oldu Zeynep'e?
Yo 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 yo. Sakin ol.
O zaman?
Hülya, Zeynep'in annesi sen misin?
Evet.
<laughs> Anlamalıydım ben. Aynı gözler. Sevgisinde, nefretinde gizleyemeyen aynı derin bakışlar. Nasıl anlamadım ki ben? Sana çok benziyor.
Ne söyleyecektin sen Zeynep hakkında?
Yani böyle kapı önünde konuşulacak mevzu değil. Müsaitsen.
Aa, tabii. Geç buyur. Ay kusura bakma, ben böyle boş getirdim ama. Çayın yanına ikram edecek bir şey kalmamış.
Estağfurullah. Eline sağlık.
Afiyet olsun, buyur.
Demek Ankara'daydın. Ne kadar zamandır buradasın?
Uzun zamandır buradayım aslında.
Ben zaten böyle hissediyordum yakınımda bir yerlerde olduğunu ama. Karşılaştığımızda niye öyle söyledin? Yani neden Kayseri'deyim dedin ki?
Aman canım, öyle söyleyiverdim işte. Hem ne önemi var ki benim hangi şehirde olduğumun?
Hülya ben...
Vedat, sen Zeynep'le ilgili ne konuşmaya geldin?
Bir sürü tatsızlık oldu. Sen ne biliyorsun?
Ha, Emre ile Zeynep'i diyorsun. Aslında çok seviyorlardı birbirlerini. Bu yaşananlar yüzünden koptular. Zeynep çok üzüldü. Kahroldu.
Ama hayat işte. Kaderinde ne varsa onu yaşıyorsun. Çok severken ayrılmak zorunda kalıyorsun.
Hülya,
Ya bir de yüz yüze bakıyorlar hastanede, her gün birlikteler. Allah'tan mesleklerini çok seviyorlar da katlanıyorlar.
aslında bu...
Ya benim bilmem gereken başka bir şey mi var? Yani sen başka bir şey söylemeye mi geldin?
Hayır, hayır. Yo yo. Yok yani ben zaten bu yüzden geldim buraya. Yani hani Zeynep ne düşünüyor bu konuda? Emre ile aynı yerde çalışıyorlar. Bu bir problem olur mu? Ama sen bir problem olmadığını söylüyorsun. Bu da benim içimi rahatlattı tabii.
Güçlüdür benim kızım. Kendinden vazgeçer. Emre ile yaşananları kalbine gömer. Ama mesleğini yapmaya devam eder. Öyle aşkla bağlıdır mesleğine.
Annesine çekmiş desene. Sen de öyle güçlüydün yani. Bir de senin bu hani hiç kimseye boyun eğmeyen bir tavrın vardı. Ben ona hayrandım zaten.
Of Cansu of. Öyle esti gürledi gitti. Bir aptallık yapmaz umarım. Gerçi Cansu bu. Ne yapacağı da belli olmaz ya. Başımızı derde sokmadan ben gidip bulayım şunu.
Zeynep söyledi, babası vefat etmiş. Başın sağ olsun.
Öyle oldu, sağ ol.
Çay için teşekkürler, ben artık kalkayım.
İstersen bir...
Yo yo, zaten habersiz geldim. Yeteri kadar rahatsızlık verdim. Ben gideyim. Hülya, bu çerçeve...
Zeynep'in bebeklik fotoğrafı işte.
Hayır hayır hayır. Fotoğrafı demiyorum. Çerçeve...
Hani kızımız olursa fotoğrafını koyacağım demiştin. Bu çerçeve o değil mi?
<laughs> Aman canım. Zeynep bulup çıkarmış bir yerlerden işte. O koymuş. Ben farkında bile değilim ki.
Demek Zeynep buldu koydu diyorsun yani.
Evet.
Ben daha fazla rahatsızlık vermeyeyim, gideyim.
Ben yolcu edeyim seni.